İyi.
İyiyiz. Biz de iyiyiz. Teşekkürler.
Erzincan Jandarmasından online trafik eğitimi.
Jandarma, Erzincan İl Jandarma Komutanlığı'nda trafik görevlisiyim.
Erzincan İl Jandarma Komutanlığı ekipleri koronavirüs nedeniyle yedi on bir yaş arası öğrencilere online olarak eğitim verdi. Çocuklarla bilgisayar üzerinden online iletişim kuran jandarma görevlileri, öğrencilere genel trafik kuralları hakkında çeşitli bilgiler verdiler.
Önce hani sizin okullarınıza geldik, sizlere öğrettik. Bizleri hatırlayan var mı içinizde? Gördünüz mü bizi?
Evet.
Evet bak.
Evet.
Evet, hatırlayanlar var.
Evet.
Ee, biz de bu hastalık bitene kadar e, sizlere E B A üzerinden bağlanıp bu şekilde trafik dersleri vereceğiz. Ama hastalığı atlattığımız zaman yine okullarınıza gelip e, sizlerle birlikte yüz yüze e, trafik dersleri anlatacağız. Trafiği öğreneceğiz.